İmmergas eolo star arıza kodları. Birinci arıza kodu ateşleme sorunu. Öncelikle dairenize gaz geliyor mu bakmanız lazım. Bunun için ocağınızın yanıp yanmadığına bakmanız lazım. Daha sonra kombi yanında bulunan gaz vanasının açık olup olmadığını kontrol etmeniz lazım. Gaz vanası resimdeki gibi boruyla paralel olması lazım. Gaz vanasının açık olduğuna emin olduktan sonra kombiye reset atmanız lazım. Reset işlemini üç defa tekrarlamanız lazım. Reset işleminden sonra kombi ekranında sıfır bir arıza kodu devam ediyorsa öncelikli olarak kombinin çakmak ve iyonizasyon kısmına bakmanız lazım. Tortu tutmuş ise zımpara yardımıyla temizliği, kırılmış ise değişmesi lazım. İyonizasyon ve çakmağa baktınız problem yoksa kombi gaz veriyor mu? Bunun için gaz valfine bakmanız lazım. Gaz valfi bakımsızlıktan yani tozdan dolayı bozulmuş veya yanmış olabilir. Bunun için değişimi lazım. Baktığınız her parça normal, sorun gözükmüyorsa son olarak kombinin elektronik kartında problem vardır. Kart gaz valfini veya çakmakları çalıştırmıyor olabilir. Bunun için tamiri veya değişimi lazım. İkinci arıza kodu aşırı ısınma. Öncelikle kombi altında bulunan petek vanasını kontrol etmeniz lazım. Petek vanası resimdeki gibi boruyla paralel olması lazım. Daha sonra petek üzerinde bulunan vanaları kontrol etmeniz lazım. Petek karşısında durduğunuz zaman sizin solunuza taraf açılır konuma gelir. Vanalar açık konumda ise daha sonra kombiye reset atmanız lazım. Reset işlemini aralıklı bir şekilde üç defa denemeniz lazım. Yapılan tüm işlemler sonuç vermediyse kombinin dönüş filtresine bakmanız lazım. Filtre kirli olabilir. Kirli olması durumunda peteklerin yıkanması lazım. Daha sonra kombi sirkülasyon pompasına bakılması lazım. Pompa sıkışmış veya bozulmuş olabilir. Aşırı ısınma yapacak en önemli parça kombi ana eşanjörüdür. Ana eşanjör kireçlenmiş olabilir. Bunun için kireç bakımını yaptırmanız gerekebilir. Üçüncü arıza kodu sıfır beş sıcak su sensör arızası.
Bu arıza kodu kombinin sıcak su sensöründe sorun veya kablolarında kopukluk olduğu zaman ekranda belirir. Bu durumda verimli sıcak su alamazsınız. N T C sensör olarak bilinir. Dördüncü arıza kodu sıfır altı kalorifer devresi sensör arızası. Kalorifer devresi sensör arızasıdır. Sensör bozulmuş veya kablolarında kopukluk meydana gelmiş olabilir. Beşinci arıza kodu on düşük su basıncı. Kombi ekranında on arıza kodunu gördüğünüz zaman öncelikle kombi bar göstergesine bakmanız lazım. Bar göstergesi birin altına düşmüş ise kombiye su basmanız lazım. Kombiye su basma işlemini kombi altında bulunan siyah vanayı size göre sola doğru çevirip kombiye bir nokta beş seviyelerine kadar su bastıktan sonra tekrar kapatmanız lazım. Kombiye su basma işlemi tamamladıktan sonra on arıza kodu halen ekrandan gitmiyor ise o zaman su basınç şarteline bakmamız lazım. Uç kısmına tortu parçası gelmiş veya bozulmuş olabilir. altı. on bir arıza kodu hava akışı arızası. Ekranda on bir arızasını gördüğünüz zaman öncelikle kombi bacasına bakmanız lazım. Baca yerinden çıkmış veya herhangi bir durumdan dolayı tıkanıklık olmuş olabilir. Bacada problem yoksa bakmanız gereken ilk kombi parçası fan motorudur. İç pervane kısmı kirlenmiş olabilir. Fan hiç dönmüyor ise yanmış olabilir. Fan motoruna baktıktan sonra arıza halen devam ediyorsa bakmanız gereken bir diğer parça presostat fanı açmıyor olabilir. Presostat hortumunu üfledikten sonra tekrar takın. Çalışmıyor ise değişmesi lazım. Ekranda on bir arıza yanıp sönüyorsa siz kombiye reset attıktan sonra kombiden fan sesi veya çakmak sesi gelmeden tekrar on bir arıza koduna geçiyorsa büyük bir ihtimal kombinin elektronik kartı yanmıştır. Tamiri veya değişmesi lazım. yedinci arıza kodu yirmi yedi yetersiz devir daim sorunu.
Öncelikle kombi altında bulunan petek vanasını kontrol etmeniz lazım. Vana boruyla paralel olması lazım. Daha sonra petek vanalarını kontrol etmeniz lazım. Vana sizin solunuza doğru açılmaktadır. Dairenizde en az üç peteğin açık olması lazım. Vanaları kontrol ettikten sonra arıza devam ediyorsa kombinin petek dönüş filtresine bakmanız lazım. Filtre kirlilikten dolayı tıkanmış olabilir. Filtre temiz ise kombinin sirkülasyon pompasına bakmamız lazım. Pompa sıkışmış, dönmüyor veya bozulmuş olabilir. Son ihtimal kombinin ana eşanjöründe problem vardır. Eşanjör petek tarafı tıkanmış olabilir.